Bugün Ramazan'ın on dokuzuncu günü. Bugünün konusu rıza. Bugünün sloganı: Rıza göstermek kalbi mutluluğun adresidir. Bugünün kazanımları. Değerli kardeşler, bugünün Ramazan ayı kazanımları şunlar olmalıdır. bir. Kişi her türlü durumda Rabbinden razı olursa Allah da o kulun kendinden razı olmasını arttırır. iki. Rıza kişiyi rahatlatır, kalbe sükunet verir ve gönlünde itminan mevcut olur ki adeta dünyadaki cennet de budur. üç. Rızanın zıttı ise memnuniyetsiz olmaktır. Bu insan istediği bir şeye kavuştuğunda sevinir. Onu elde edemediğinde ise memnuniyetsiz tavırlar sergiler. dört. Rıza imanın en üst makamlarından biridir. Hatta imanın bizatihi kendisidir. Razı kişinin şükretme duygusunu arttırır. Allah'ın verdiklerine razı olmayan kişi ona şükretmiş sayılmaz değerli kardeşler. beş. Rıza kalpteki heva ve hevesi yok eder. Kişi rıza gösterirse Allah'ın o kişi hakkındaki takdir ettiklerine boyun eğerek teslim olur. Bir kalpte rıza ile nefsi arzuların peşinde gitme duyguları asla bir arada bulunmaz. altı. Rıza kalbin hasetten, aldatma ve hileden uzak olmasını sağlar. Böylece kalp artık selim bir kalp olur. Allah'ın azabından ise ancak selim kalp sahipleri kurtulabilir değerli kardeşler. yedi. Musibet anında, öfke anında rıza kendisini belli eder ve razı olan kul ile memnuniyetsiz kul hemen ayırt edilebilir. Kur'ani Nur. Allah Celle Celaluhu bu konuda şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a inanırsa Allah onun kalbini doğruya götürür. Tegabun suresi on birinci ayet-i kerime. Alkame der ki bir kula musibet gelse o kişi de musibetin Allah katından geldiğini bilirse ona boyun eğer ve teslim olur. Ona mutlaka güzel bir hayat yaşatırız. Nahl suresi doksan yedinci ayet. Ebu Muaviye ayette kastedilen kişilerin rıza ve kanaat sahibi kişiler olduğunu söylemiştir.
Önderimiz Resulullah'tır. Peygamber Efendimiz'den inciler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı ve peygamber olarak da Muhammed'i kabul edip hoşnut olan imanın lezzetini tatmıştır. Sahibi tahriri şöyle demiştir değerli kardeşler. Bir şeyden razı oldum demek, o şeye kanaat ettim, onunla yetindim, onun dışında bir şey istemiyorum demektir. Hadisin anlamı ise şöyledir. Allah Celle Celaluhu'dan başka bir Rab istememek, İslam'ın dışındaki başka bir yola girmemek, sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğretilerine tabi olmaktır. Her kimde bu vasıflar olursa, imanın tadı kalbine kadar işler ve o lezzeti bizatihi tatmış olur. Yine Kadı İyaz diyor ki bu hadisle ilgili, bu hadiste kastedilen kişinin imanı sahih, kalbi mutmain, gönlü de temiz olur. Çünkü hadiste zikredilen şeylere rıza göstermek demek, razı olan kişinin marifetinin kuvvetine, basiretinin işlevsel olduğuna, yüzü ile kalbinin neşeli olup bütünleştiğine işaret eder. Bir kimse bir işten razı olarak çalışırsa, o iş o kişiye kolay gelir. Mümin de aynen bunun gibidir değerli kardeşler. Kalbine iman girince itaat etmek artık o kişiye kolay gelir. Böylece o kişi imandan lezzet almaya başlar. Salihlerin sözlerinden inciler. Ömer bin Hattab radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Hoşlandığım veya hoşlanmadığım bir hal üzerine sabahlamayı önemsemiyorum. Çünkü hayırlı olan benim hoşlandığım şey mi yoksa hoşlanmadığım şey mi? Bunu bilemiyorum. Hasan der ki, bir kimse Allah'ın verdiği rızka razı olursa Allah Celle Celaluhu da o kişinin yaptığı az amele razı olur değerli kardeşler. Yine Hasan der ki, bir kimse kendisine taksim edilene razı olursa Allah da o kişiye bereket verir değerli kardeşler. Şayet bu taksimata razı olmazsa o kişiye bereket vermez, o mal o kişi için bereketli olmaz değerli kardeşler. Ömer bin Abdülaziz bu konuda şöyle söylüyor. Ben ancak kadere teslim olduğumda mutlu olurum. Kendisine ne arzularsın diye sorulduğunda o Allah'ın takdir ettiğini arzularım cevabını vermişti. İbn Mesud der ki, muhakkak ki Allah Celle Celaluhu adaletiyle rıza ve sevinçte ferahlık ve huzur vermiştir. Şüphe ve memnuniyetsizlikte ise üzüntü ve keder vermiştir. Rıza, kişinin içinde bulunduğu durumdan daha farklı bir durum istememesidir değerli kardeşler. Abdullah bin Zeyd şöyle der. Rıza Allah'ın en büyük kapısı, dünyanın cenneti, abidlerin ise uğrak noktasıdır.
İbretlik kıssalar. Mesruk şöyle der. Çölde bir adam yaşıyordu ve bu adamın merkebi, köpeği ve horozu vardı. Horoz namaza kaldırır, merkep ona su taşır, köpek de bekçilik yapardı. Bir gün bir tilki geldi ve horozunu kapıp götürdü. Bu duruma diğerleri üzüldü ancak adam salih bir insandı ve bunda bir hayır vardır dedi. Bir müddet zaman geçti ve tilki tekrar geldi. Merkebin karnını parçalayarak onu da öldürdü. Merkebin gitmesine de üzüldüler. Ancak adam yine bunda da bir hayır vardır dedi. Bir müddet sonra köpeğin de başına aynı olay geldi. Adam yine bunda bir hayır vardır dedi. Çok zaman geçmeden düşman etraftaki herkesi esir aldı. Ancak bu adama dokunmadılar. Etrafındaki komşularının bağırtı ve gürültü çıkartan hayvanları olduğundan o evde birilerinin yaşadığını bildiler ve o ev halkını alıp götürdüler. Ancak bu salih adamı ele verecek, yaygara koparacak kimsesi kalmamıştı. Yine bir başka olay, İmran bin Husayn hastalanmıştı. Komşusu onu ziyarette gecikmişti ve şöyle dedi. Ey Ebu Necid, sen yorgun ve bitkin olduğun için geç ziyaret ettim. İmran da ona şöyle dedi. Beni ziyaret ettiğin için sevinmem Allah'ın hoşuna gider. Beni bu halde gördüğün için üzülme. Hastalığım geçmişteki günahlarıma kefarettir. İleriye baktığımda Allah Celle Celaluhu'nun affını umut ediyorum. Çünkü o şöyle buyurmuştur. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Bununla beraber Allah çoğunu affeder. Şura suresi otuzuncu ayeti kerime. Ramazan'da rıza göstermek. Değerli kardeşler, Ramazan adeta bir okul gibidir. Bu ayda sen pratikte Allah'ın emirlerine rıza gösteriyorsun. Sen bu ayda yemeği terk ediyor, sıcağa ve yorgunluğa karşı mücadele ederek razı oluyor, işin sonunda elde edeceğin mükafat için sevap işliyorsun. Böyle bir halet-i ruhiyeyi neden Ramazan'dan sonraya da taşımayalım? Allah'ın bizim hakkımızda takdir ettiği acı ve tatlı şeylere sonunda kazanacağımız mükafatı düşünerek rıza gösterelim. Rıza ufkunda kaçırılanlar. Değerli kardeşler, Allah'ın takdir ettiklerine razı olmayanlar, bunu dile getirmeseler de içlerinde hep bir öfke ve intikam duygusunu beslerler. Onların kalplerinde sorun vardır. Onların akıllarında sürekli niçin böyle, neden böyle oldu gibi sorular vardır.
Yine memnuniyetsizlik duygusu insan kalbine kader, kaza ve işin hikmeti hakkında hep bir şüphe tohumu atar değerli kardeşler. Memnuniyetsiz olup da kalbinde bu duygular bulunmayan insan çok azdır. Oysa Allah'ın huzuruna selim bir kalp ile gitmek gereklidir. Memnuniyetsiz insan dünya nimetlerinden de mahrum kalır değerli kardeşler. Bu kişinin ahiretteki durumu ise çok daha kötüdür. Çünkü o dünyada iken Allah'ın takdirine rıza göstermemişti. Şimdi de Allah ondan memnun olmayacaktır değerli kardeşler. Yeter konuştuğumuz, artık çalışalım. Değerli kardeşler, bugünden sonra kendimize şu sözleri vermeliyiz. Bir, bugünden sonra insanların razı olup da Allah'ın razı olmadığı işlerin peşini bırakacağım. Nitekim Allah'a isyan içeren işlerde kullara itaat edilmez değerli kardeşler. İnsanların rızasının peşinden koşmak kişinin iflas ettiğinin belirtisidir. Kim sürekli insanların rızasının peşinden koşarsa Allah Celle Celaluhu'nun gazabına uğrar. Kim de Allah Celle Celaluhu'nun rızasının peşinden koşarsa insanlardan umudunu keser ve onlardan bir beklenti içine de girmez. İki, Allah Celle Celaluhu'nun bizim hakkımızda takdir ettiği şeylere itiraz etmeyerek bunda bir hikmetin bulunduğunun şuurunda olacağız değerli kardeşler. Üç, bizden üst seviyede olanlara haset etmeyecek, alt seviyede olanları da tahkir etmeyeceğiz inşallah değerli kardeşler. Değerli kardeşler, şimdi dua vakti. Ya Rabbi, bana senin takdir etmiş olduğun şeylere boyun eğecek rıza duygusunu ihsan et. Benim hakkımda takdir ettiklerini hayırlı kıl. Geç vereceğin şeyleri erken elde etmeyi istemeyeyim. Erken vereceğin şeyleri de geç istemeyeyim Allah'ım. Amin. Allah dualarımızı kabul etsin inşallah değerli kardeşler. Değerli kardeşlerim, bugün Ramazan'ın on dokuzuncu günüydü. Bugünün konusu rıza idi ve bugünün sloganı da rıza göstermek kalbi mutluluğun adresidir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar.